Selam arkadaşlar, çekilişimiz halen devam ediyor. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak Wolfteam tarihinin en büyük çekilişine katılabilirsiniz. Şunu da alalım. Kule öldü mü? Dur dur dur, şu trolleyeceğim. Bunu trollüyorum şu an abi. <laughs> Lan! <laughs> Güzel, doğru telaffuz ediyorumdur. Oğlum ne yapıyor? Psikopat gibi döndü bana, red atıyor, buraya geldi. Oğlum manyak mısın sen? Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Ruh hastası mısın? Döndü duvara falan, arkasında bir şeyler yapıyor. Kardeşim sıkıntı nedir? Ha? Yeni yıl gecesini kötü mü geçirdin? Ne yaptın? Al, al atayım sana. Ha hayda. Oğlum adam çıktı direkt beni bıçakladı lan.
Yazıyor orada BloodRappeR.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yılın ilk videosundan herkese selam. Bugün 1 Ocak, yılbaşından sonraki ilk gün. Umarım yılbaşı gününüz güzel geçmiştir. Onu temenni ediyorum. Yeni yılda hepinize sağlık, mutluluk ve huzurluk diliyorum arkadaşlar. Hayallerinize umarım bir adım daha yaklaşmış olursunuz. Yeni yılda istekleriniz umarım gerçekleşir. Kocaman bir BloodRappeR ailesiyiz. 2017 yılında da çok güzel videolarla karşınızda olacağım. Aynı şekilde devam edeceğiz. Umarım bizim için de güzel bir yıl olur. Şimdi oyunu başlatıyorum. Yılbaşı gününüz umarım güzel geçmiştir. Böyle çok heyecan, aksiyon dolu bir şeyler olmamıştır inşallah. Abi 2017'de amaçlarınız doğrultusunda ilerlemeye çalışın. Hani bunu yapmayı deneyin. Gerek dersleriniz olsun. İşte yapmak istediğiniz her şeyi yapın abi. Neyse bugün videomuzun özeti işte ben niye böyle bir şey yaptım anlamadım. Böyle yeni yıl falan da oldu. Yaşlandım herhalde. O yüzden olabilir. Bugün arkadaşlar EK 417'lerle oynayacağız. Ultimate'lerle. Yani böyle cuf cuf cuflarla oynayacağız. Şimdi başlıyoruz abi. Evet, oraya bir adam girdi. Bak buradan geliyor şimdi. Lan kaçırdım adamı ya. Ve İNSAN SG dövmeleri aynı zamanda arkadaşlar. Onların faydasından da bahsedeceğim size birazcık. Yani zaten biliyorsunuz ciddi anlamda ne kadar yarar sağladığını. Abi adam kaçırdım. Tamam, ilk headshot'ımızı aldık. Hadi be, bu sefer onu kaçırdım. Şimdi Bulut abi. HK'ları çekiyoruz. İNSAN SG dövmemiz var. Zaten diriliş var. Haydi. Bak bunda da SG var galiba. Ha yok. HK kafadan tek atmıyor galiba. O yüzden de olabilir. Of. Efsane bir tarama var burada şu an. 19 canım kaldı abi. Hiçbir şey yapamadım orada. Dur toparlayacağım. Toparlayacağım. Hemen dur.
Şimdi nereden geçsek? Nereden geçsek? Nereden geçsek? Oha bizim zaten kral bombası var. Ah be, 43 canımız gitti. Şimdi şurada adam var mı? Burada yok abi. Koş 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 koş. Yukarıda var. Kalede var. Buraya gelecek şimdi. Oğlum sürekli skorlar değişiyor. 35 mermisi var. Bu arada arkadaşlar bu silahların ikisi de bütün HK 417'ler. Ultimate'lerinden bahsediyorum tabii ki. Slota koyulabiliyor. Ana silah slotuna koyulabiliyor derken öldüm abi. Şöyle bir pre-fire yapalım. Bulut abi öldün mü yine? Yine mi öldün? Dur ölmedik umarım. Dur abi çıkacağım buradan. Abi tek tek atmaya çalışıyorum. Çok sekmemesi için. Şimdi tünelde adam illaki var. Bak tünelden geçecek ya da buraya gelecek. Farikka. Farikka seni tarıyor şu anda. Bak kurtardım seni. Bombası var onun. Mecbur oturduk. Abi adam çıkarmıyor bile ya. Dur bakalım. La gaza geldim kafa atıyorum hep yazmış adam. Tünele bakalım tünele. İkisini birden burada pompaladık abi. İkisinde bombası yoktur umarım. AB 3G bitiriyor ya. Uf. Çıkıp iyi koydum be ona. Dur abi. Ready yedik şu an. Abi Barut da gelmiş. Abi bombalar var. Şunun mermisini değiştirelim de adam geldi herhalde. Bomba yağıyor şu an. Sağ tarafımda böyle bir headshot sesleri. Cuf cuf falan bir şeyler yağıyor. Hayır hayır hayır. Abi bıçak yiyordum az kalsın. 30 canım var. 30 canım var. Kaç buldu abi. Kaç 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 kaç. Çatıya çıkmaya çalışacağım. Umarım ölmem. Bir mermisi kalmış. Dur abi o bir mermiyle headshot vurmaya çalışacağım. Abi kafa vurdum. Yemin ediyorum kafa vurdum ölmedi. 10 canım var. 10 canım var. <laughs> Adam evet kafa vurdum. Dirilişti arkadaşlar bu arada. O yüzden ölmedi. Şu an 35-29. Aa yeniyoruz lan. Ama yeniyoruz. Harbi yeniyoruz. Aha Laten Kral. Laten Kral taşıyor şu an. SG'lerden dolayı da bayağı zor ölüyorum ha. Üf. Abi kafa çıkarmadı yalnız. Gövdeden bayağı zor yiyorum. Legend da var. Legend'ın farkı da var oyunda şu an. Evet kafa attı.
Bombası da var onun. Buradan bir tek play Destroyer selam gönderiyoruz. Tava basayım arkadaşlar. Herkesin ismi çıksın. Herkese selam gönderiyoruz. Oğlum ses mi kastın? Ne yaptın? Wow. Bulut abi dur. Bulut abi. Bir saniye. Şuraya çıkıp bir tane vurmak istiyorum ama yapamadım abi. Dur şu an. Biraz tetkimli oynuyorum şu an. Aa, sen bizden misin lan? Üstünde niye adın yazmıyor? Öldü mü o? Aa, vurmuşum bu arada ona. Body'ye güzel sıkıyor ya bu HK. Harbi diyorum bak. Ultimate'de çift slot güzel şekilde kullanılabilir. Ben kaçayım oradan. Oraya adam gelecek şimdi. Şöyle pusarak oynuyorum birazcık. Hayır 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 hayır. Abi yapma bunu, yapma. Bıçak yedim ya. Harbiden bıçak yedim. Laten. Laten taşı hadi Laten. Al bizi. Lan. Oğlum. Nerede o 60 canlı barut? Dur abi onu keseceğim. Evet. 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 Alay, ödeştik. Evet. <laughs> Ödeştik. <laughs> Abi adamla ödeştik ya. Tamam oldu işte. Uf, çok iyi değil miydi lan? Abi havada vurulan headshotlar en sevdiklerim ya. Tünele girdi. O şu an tünelden geliyor. Çıktı. Lan bir saniyeyle kaçırdım ya. Ulan 8 canı var. Var ya, normal klik atsam, normal klik vursam harbiden çok güzel gidecekti. Öldüm bu arada. Ha, ölmüş. Ölmeseydi eğer bıçakla devam edecektim. Hop derken adam böyle tık yaptı. <clears throat> Geri gönderdi bizi. Dur abi dur dur dur. Şimdi vuracağım onu tekrardan. HK'nın gücü abi. Burada adam var bak, mermi değişti. Sağda. Burada da var. Hayır ya abi bak o adamı şu an var ya direkt bıçaklama oynuyorum, sağ tarafı hiç düşünmeden oynadım. 64-61 lan oyun gidecek. Vurdunuz mu onu? Ha tamam. Dur abi. Bulut abi forluyor. Bulut abi açıldı.
Dur şu an. Takım. Takım harikayız takım. Bak gelecek buraya. Bomba yağıyor şu an. <clears throat> Şöyle bir kaçış yapayım ben. Evet, yan tarafımda izleyicideki arkadaş şu an hopluyor. Bak kulede var, çaktırma. Uf, çok güzel öldü. Şunu da vuralım. Kule öldü mü? Dur dur dur, şu trolleyeceğim. Bunu trollüyorum şu an abi. <laughs> Lan. <laughs> Abi çok iyi ya. Abi beni gördü. Beni gördü. Kaç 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 kaç. Geldi. Allah. Bulun abi. İşte burada insan SG gücünü görebiliyoruz arkadaşlar. <laughs> Bayağı bir güçlü SG yani. Ulan takım oyunu nasıl çevirdik be? Dur tepeye çıkacağım. Altta adam var ha. Oğlum şu an çok şey oynuyorum ha. Tetkinli oynuyorum böyle. Tetkinli mi? O cümleyi umarım güzel doğru telaffuz ediyorumdur. Oğlum ne yapıyor? Bu psikopat gibi döndü bana, red atıyor, buraya geldi. Oğlum manyak mısın sen? Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Ruh hastası mısın? Döndü duvara falan, arkasında bir şeyler yapıyor. Kardeşim sıkıntı nedir? Ha? Yeni yıl gecesini kötü mü geçirdin? Ne yaptın? Al. Al atayım sana. Ha hayda. Oğlum adam çıktı direkt beni bıçakladı lan. <laughs> Çıktı direkt bıçağı koydu kaçtı lan. Neyse. Kaç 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 kaç. Of of of. Oğlum ya vereceğiz bak oyunu. Yok lan nereye veriyoruz? Bizim skorları görmüyor musun? Skorlar çok iyi abi. Ya böyle headshot'ı yersin. Lan dur oğlum, bize red atmayın. Bak bu bize red atıyor sürekli. Ha, bu hasta, bu adam hasta. Ölecek vallahi bak ha. Her takımda olur ya böyle yeşil odada B'ye basıp bomba atan sürekli bir adam. O adam işte bu adam. Bulo'da abi taktiği bu da. Sağlı sollu. Marian ablanın yine poposunu kestik. Gel Reinhardt, seni de keselim. Evet, bıçakçı Bulut abi. Bundan sonra Spear'ciyim arkadaşım. Spear'da şey vardı lan. Edge vardı. Böyle şeyde tek neydi lan o? Bir şey vardı. İzliyorduk böyle. Ama son 25 saniye diyor. WWFW falan filan böyle Amerikan SmackDown lan, SmackDown'da Edge vardı. Spear oradan geliyor hep aklıma ya. Son 10 saniye. Abi direkt basıyorum. Allah ne verdiyse son 8 saniye.
Son 5 saniye. Evet, şatı vurdu. Bulut abi onu da vurdu. Bulut abi onu vuramadı. <laughs> Evet arkadaşlar, kazandık. 106'ya 89, 41 kill aldım. Sonuncu kill de alsaydım gerçekten çok güzel olacaktı. Harika bir oyun geçerdik. Ben ciddi anlamda ve çok iyi eğlendim abi. Çok güzeldi gerçekten. Bu yeni yılda umarım hep böyle devam eder. Yeni yılın ilk videosunda da isteklerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.